Çok beğendiğim bir trigonometri sorusu çözeceğiz şimdi. Soruya baktığımız zaman bir dik üçgen var ve burada tanjant 3 alfa var. Tabi teorik olarak da buna bir çözüm yapılır ama geometri bilgimizi kullanarak çok güzel çözüm yapabileceğimiz bir soru. Şimdi ilk başta alfa vermiş, 3 4 farklı yerlerde vermiş ve 10 uzunluklarını vermiş. Şimdi tan 3 alfayı acaba işte tan 2 alfa artı alfa diye ayırıp hem yarım açı hem de toplam fark kullanarak çözebilir miyim? Çözebilirim ama bu uzun bir yöntem. Buna girmeyeceğiz. Biz daha pratik bir şekilde çözeceğiz soruyu. Bir kere burada 3, 4 var ve dik üçgen var. Şurada direkt BD'yi bir kere birleştirelim. Bir 3, 4, 5'imizi oluşturalım. Mutlaka bir şeyler gelecektir buradan. 3, 4, 5'i oluşturduk. Güzel. Sanki şimdi burada paralellik var gibi geliyor. Paralellik kullanabiliriz ama burada paralellik işimize yaramaz. Çünkü benim alfadan 3 alfaya geçmem lazım. Burada 5'i oluşturduktan sonra şu 10 ve dik üçgen var. Burada ben muhteşem üçlü oluşturabilirim. Zaten dik üçgende en çok kullandığımız özelliklerden biri de muhteşem üçlü. Burada muhteşem üçlüyü oluşturunca buralar 5, 5 ve 5 oldu. İstediğim geldi gibi çünkü burası da ikizkenar üçgen oldu. Yani BD şuradaki DH'ye eşit oldu. Peki C açısı alfa ise D açısı alfa mı olur? Çünkü DH HC'ye eşit. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşit. Alfa ile alfanın toplamı 2 alfayı verdi. Burası ikizkenar üçgen oldu. H açısı alfa ise B açısı da alfadır. Çünkü BD DH'ye eşit. 2 alfa 2 alfa. Şimdi şuraya odaklanalım. BDC üçgenine odaklanalım. Alfa ile 2 alfanın toplamı, iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir iç açı, dış açıya eşit pardon. Ve burada 3 alfayı elde ettim. Soru direkt geldi zaten. Tanjant 3 alfa. Dik üçgende tanjant neydi? Karşı bölü komşu 4 bölü 3 olur cevabım. Çok da güzel bir soru.